Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk.
Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk.
Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk.
Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk.
Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk.
Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk.
Tembel çocuk, tembel çocuk, kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk, kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk.
Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk.
Tembel çocuk, tembel çocuk, kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk, kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk.
Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Artık sabah oldu, artık sabah oldu, gün doğdu, gün doğdu. Tembel çocuk, tembel çocuk kalksana, kalksana. Okul vakti yaklaştı, okul vakti yaklaştı. Haydi kalk, haydi kalk.